Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Emanet'te bu akşam Yaman'ın karşısında çaresiz kalan Seher kendine ne söz verdi? Yıllar sonra babasının mezarına giden ve bir söz veren Yaman'ın karşısında eski Seher yok artık. Seher de bir söz vermiştir kendine. Seher'in yeni kararları ne olacak? Konakta esen sert rüzgarlar ne zaman dinecek? Karakolda Fırat ve İbo'nun yaşadıklarıyla yeni bir sınava hazırlandıkları günler çok yakında. Karamel Yapım imzasını taşıyan Emanet sürükleyici öyküsüyle hafta içi her gün Kanal yedi ekranlarında. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Güle güle.